Evet canlar, hepinize merhabalar. Bugün inşallah hep birlikte dosta giden kervan üzerine kısa bir okuma yapalım istiyorum. Neden dosta giden kervan dedim? Çünkü aslında şu kısacık ömürlerimizde o kervana dahil olup dosta kavuşmak, yani vuslata ermek ihtimalimiz var. Yaylaları bilirsiniz canlar. Yazları özellikle çok sıcak olan bölgelerde insanlar yaylalara derin özlem duyarlar. Ve akın akın dağların en zirve kısımlarında bulunan o yaylalara göç ederler. Sıkıntıdan, sıcaktan korunabilmek ve huzura ermek için bir yerde. O dost kervanının aynı ile bizleri de nefs ateşimizin, yani zati alana el uzatma hadsizliğimiz yüzünden malikiyet hissiyle ben ve benim deme gafletine, zannına düşerek ateşlerde yanarak cehennem olan hayatlarımızdan alıp güzeller güzeli dosta götürmesini istiyoruz. Ki o dosta çok farkında olmasak da zaman zaman deliler gibi sevdalıyız bizler. O rahime, yani sılamızdaki rahime deli gibi sevdalıyız. Ki bu kendimizi arama ve bulma çabamız da zaten o sevdadan kaynaklanmakta ve ona olan özlemimiz serimizde tütmektedir. Ser, baş, tepe, uç, gaye, nihayet, zirve anlamlarına gelmektedir. İşte biz aslında bir ömür içinde o dost kervanına inşallah katılıp o zirveyi, o en uç noktayı deneyimlemek ve aslında bir yerde kendimizden geçmek istiyoruz. Çünkü biliyoruz ki canlar, kendimizden geçersek ancak o zaman gerçek kendimizi bulmuş olacağız. Peki bu kervana, bu dosta götürecek olan kervana katılıp aslımıza yol bulmamıza engel olan, bizi eyleyen şey nedir? Bu dünya rüyasında bizi oyalayan, ayağımıza elimize pranga olan şey nedir ki biz hiç ölmeyecekmiş gibi bu rüyaya dalıp öylece oyalanabiliyoruz? Kur'an-ı Kerim açık açık bu dünyanın bir oyun ve oyalanmadan ibaret olduğunu bildirdiği halde. Arşın altındaki ikilik alanında, yani kesrette vehmettiğimiz kimliğimiz, kişiliğimiz, sahiplendiklerimiz, tutunduklarımız, en önemlisi bu bedenle özdeşleşip ben bu bedenim dememiz yüzünden kendimizi sonlu, sınırlı, ayrı bir birim olarak görüyoruz. Oysa farkındalık sahibi, uyanmış olan birimler için bu beden kabrinde, bu sonlu ve sınırlı alanda hapsolmak, yani ayrılık gayrılık durumu ölümden beter olmaktadır. O yüzden eğlenmeden, oyalanmadan inşallah aslımıza bizi kavuşturacak olan o dost kervanına katılalım. Bir an önce yollara düşelim. O öz hakikatimiz olan gerçeğimize, başta, en zirvede, dorukta oturmakta olan o güzeller güzeline kavuşma derdiyle yanalım, yakılalım. Hiçbir şekilde vazgeçmeden, bıkmadan, usanmadan yolumuza devam edelim inşallah. Bir yolcu ve yol ve ulaşılacak ötemizde bir sevgili gördüğümüz sürece ayrılık yanılgısı içinde kendini ayrı gören bir birim, bir kişi zannında olduğumuzu da hiç unutmayalım.
Ama yine de bizlere zulüm getiren o ayrılığı, gayrılığı aradan kaldıralım ve saf farkındalık, saf tanıklık alanı olan o sevgiliye, o Efendimizin hakikatine, yani aslında kendimize doğru inşallah yol alalım diyorum. Ve hepinizi gönülden çok seviyorum canlar. İnşallah bu kısa okumamızın ardına çok sevdiğim güzel bir parça ekleyeceğim. İstifade edilmesi de en büyük duam. Selametle kalın inşallah.
Şu karşı yaylada göç katar katar, bir güzelin derdi serinde tüter. Bu ayrılık bana ölümden beter. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Bu ayrılık bana ölümden beter. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni.
Şu benim sevdiğim başta oturur, bir güzelim derdi beni bitirir. Bu ayrılık bize zulüm getirir. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Bu ayrılık bize zulüm getirir. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni.
Pir Sultan Abdalım, dağlar aşalım, aşalım da dost dillere düşelim. Çok ekmeğin yedim, helallaşalım. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Çok ekmeğin yedim, helallaşalım. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni.